Değerli takipçilerimiz, bu yayınımızda L S K'nın kalite standartları hakkında açıklama yapacağım. L S K, Rusya'nın GOST standartlarına göre sınıflarını belirliyor. GOST standartlarına göre Lambiri'de özellikle A B ve C sınıfı olarak kategorilendiriliyor. Birinci kategoride A B sınıfı, ikinci kategoride de C sınıfı geçerli. A B sınıfından ne anlıyoruz? A B sınıfı herhangi bir defo bulunmuyor. Canlı budaklar bulunabilir. Reçine oranı olması gerektiği gibi ve imalat esnasında herhangi bir hata barındırmaz. Yani A B olarak aldığınız malzemede reçine durumu, lif durumu, malzemenin nemi, ağacın yaşı gibi birçok kıstas göz önüne alınarak A B sınıfında kalınıyor, kalıyor. E, tabii bunlar bilgisayarlı ortamda birçok kıstas e, bilgisayara yüklenerek optik okuyucularla ayrılıyor. Dolayısıyla A B kategorisinde, yani birinci kategorideki malzemeyi aldığınızda herhangi bir e, defo gözükmez. C kategorisi, yani ikinci kategoride ise yüzde ona varan defolar olabilir. Bu da şundan kaynaklanıyor. Eğer lambiriyi yüzde on sekiz yüzde yirmi e, bandında fırınlama yaparsanız, nem oranı yüzde yirmi gibi olursa sağlıksız olan budaklar düşmez. Ama yüzde ona kadar malzemeyi fırınlarsanız, nem oranını yüzde ona düşürürseniz sağlıksız olan budaklar düşer. Dolayısıyla C kategorisinde olan malzemeyi aldığınızda düşmüş budaklar çıkabilir. Bu düşmüş olması aslında bir artıdır. Eğer biz bu malzemeyi standartlara uygun üretmemiş olsaydık, o sağlıksız budaklar düşmemiş olacaktı ve siz uygulamayı yapacaktınız. Zaman içerisinde yüzde onlara nem, nem oranı düştüğünde kendiliğinden düşmeye başlayacaktı. Bu tabii ki istenilen bir durum değildir. Dolayısıyla biz bütün malzemelerimizi yüzde on, yüzde on iki bandına kadar nem oranını düşürtüyoruz ki sağlıksız bir budak varsa düşsün diye. Düşmüş olmasını e, bu bir e, istenilmeyen bir durum gibi ama aslında iyidir. Neden? Düşmüş budağı uygulamacı arkadaşımız görür, oradan keser veya e, uygulama esnasında gerekli önlemlerini alabilir. Dolayısıyla C kategorisinden malzeme aldığınızda yüzde üç ile yüzde on arasında fire vereceğinizi biz öngörüyoruz. Bu fire de şundan kaynaklanıyor. O defolu olduğunuz yerleri keserek kullanacağınız için böyle defolar olabilir. Dolayısıyla herhangi bir defo görmek istemiyorsanız A B kalitesini tercih edin. Eğer defolar sizin için çok önemli ise C kategorisinden alabilirsiniz. C kategorisi tabii ki fiyatları daha da uygun. Herkese çok teşekkür ediyorum.